Peygamberin kutlu davasına sahip çıkmak onun ümmetiyim dediği biz şerefli Müslümanların en birinci vazifesidir. Bizim peygamberimize eziyet ederlerse, bizim peygamberimize hakaret ederlerse, onun davasını küçümsemeye çalışırlarsa, onun getirdiği ilahi mesajları insanların gözünde küçümsemeye çalışan, alçaltmaya çalışan insanlara karşı eğer sus pus olursak, eğer bir cümle konuşmazsak, eğer peygamberimizi savunmazsak, Peygamber aleyhisselamın yarın yüzüne nasıl bakacağız? Onun şefaatinde nasıl dileneceğiz? Derse bize ki ey benim ümmetim, bana eziyet ettiler, benim kemiklerimi sızlattılar, benim davamı küçümsediler, ben bu dava uğruna çekmediğim çile kalmadı, ben bu dava uğruna görmediğim işkence kalmadı, doğup büyüdüğüm, çok sevdiğim Mekke'den ayrıldım, çoluk çocuğuma hasret kaldım, en sevdiğim en yakınlarımdan eziyet gördüm, çile çektim ama davamı satmadım. Benden sonrakilere ulaşsın diye ben bu davamı insanlığa yaymak için yirmi üç sene mücadele ettim. Çekmediğim çile, görmediğim işkence kalmadı. Siz benim davama laf söylendiğinde, benim davamı basit bir siyasi parti davasıyla kıyaslandığında siz sesinizi çıkarmazsanız ey ümmeti Muhammed, yarın peygamberimiz yüzüne nasıl bakacağız ya? Ben soruyorum, önce kendime soruyorum ve kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kendimce bugün hutbeyi buna hazırladım. Sesim kaç kişiye ulaşırsa o kadar. Gücüm buna yetiyor. Ya Resulallah diyebilirim en azından. Kardeşim, hepimiz o peygamberin ümmetiyiz. Sadece hocalara düşmedi bu iş. Diyanet yine hutbe yok. Diyanet yine hutbe yok. Kur'an'ı ayaklar altına aldılar, hutbe yayınlamadı. Meryem validemize iffetsiz namussuz dediler, haşa, hutbe yayınlamadı. Peygambere hakaret ediyorlar, hutbe yok. Kardeşim seksen bir ilde bu kadar milyarla, milyonlarca Müslümana hutbe okutuyorsun. Ne anlatıyorsun sen? Bu hafta senin peygamberinin davasını basit bir siyasi parti davasıyla kıyasladılar. Niye sesin çıkmıyor? Niye konuşmuyorsun? Vatan Partisi diye bir parti, onun kurucusu Doğu Perinçek. Tanırsınız, duymuşsunuz, görmüşsünüz. Belki videoyu da izlediniz. Haddini bilmez adam çıktı, ne dedi biliyor musunuz? Ya diyor Hazreti Muhammed bile diyor bir senede diyor Mekke'de ancak kırk kişi ulaşabildi diyor. Bak Hazreti Muhammed bile, o bile kelimesi var ya, o bile kelimesi dahi insanın imanına sıkıntı verir. Ne demek ya? Hazreti Muhammed bile demek ne demek? Sen ağzına aldığın insandan haberin var mı senin? Allah kainat onun hürmetine yaratmış. Sen kimsin? Hadsiz. Bir senede kırk kişi ulaşabildi. Biz diyor bir senede Vatan Partisi olarak kırk bin kişiye ulaştık. kırk bin tane üye topladık. Bu demek oluyor ki diyor biz Hazreti Muhammed'den daha ileri seviyedeyiz diyor. Bak biz ondan, bizim davamız diyor onun davasından daha ileri seviyede diyor. Kardeşim bu adam bunu Türkiye Cumhuriyeti'nde Müslümanların çoğunlukta olduğu şu memlekette bunu söylemeye cesaret edebiliyor. Bunu yayınlıyorlar. Müslümanlar da sus pus.
Bırak Müslümanları. Hadi senin benim gücüm yok. Kardeşim Diyanet ne işe yararsın ya? Sen Türkiye'de dini savunan kurumsun. Bu müessesenin başısın. Niye konuşmuyorsun? Niye bu ayeti okumuyorsun? Bak ben bu ayeti okudum bu hafta. Ahzab suresi elli yedinci ayet. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Allah'a ve Resulüne eziyet edenler için alçaltılmış bir azap vardır. Onları diyor Allah hem dünyada hem de ahirette diyor Allah onları lanetlemiştir. Alçaltılmış azap onları bekliyor. Ya bu peygambere eziyet değil de nedir kardeşim? Öz amcası tarafından beddua edildi, üzerinde toprak saçıldı. Amcasının karısı, öz yengesi bu kutlu davayı yaymasın, anlatmasın, insanlara ulaşmasın diye yollarına dikenler saçtı. Kabe'nin avlusunda üzerine deve işkembesi koydular. Çekmediği işkence kalmadı. Taif'e gitti davasını anlatmak için küçük çocuklar tarafından taşlandı. Af buyurun küfür edildi, sövüldü. Yüzü gözü kan reva içinde kaldı. Uhud'da dişi kırıldı, yanağı yarıldı. Kardeşim bu Peygamber aleyhisselam davası için neler çekmiş? Ya sen bir diyanet olarak çıkıp bu ayeti okuyamıyorsan, peygamberime kimse hakaret edemez, onun davasını kimse basit bir dünyevi siyasi parti davasıyla kıyaslayamaz, mukayese edemez diyemiyorsan Diyanet niye var? Allah'a ve Resulüne hakaret edildiği zaman konuşmayacaksan, Kur'an'a, Kur'an'daki değerlere, bizim mukaddesatımıza sarıl, saldırıldığı zaman çıkıp o hafta onunla ilgili bir hutbe yayınlamıyorsan kusura bakma ya. Peygamber aleyhisselamın kemiklerini sızlatıyorlar. Ona eziyet ediyorlar. Bu peygambere eziyettir arkadaşım. Tamam mı? Yüz binden fazla sahabe-i kiram Mekke'yi Medine'yi terk etti. Nerede bunlar? Neredeler? Araştırın. Mekke'de Medine'de toplasan on beş yirmi bin tane sahabe ya var ya yok. Nerede bu yüz bin tane sahabe? Nereye gittiler? Dertleri neydi? Ticaret için mi gittiler? He? Dünyalık mal kazanmak için mi gittiler? Hayır. Bu kutlu davayı, o Resul'ün getirdiği o ilahi mesajları daha fazla insana yaymak için, dünyaya yaymak için hicret ettiler ya. Yerlerini yurtlarını terk ettiler. Çocuklarını bıraktılar gittiler. Onlar o, o dava için bu kadar işkence gördü, bu kadar çile çektiler. O kadar fedakarlık yaptılar. Ya yani kusura bakmayın da önce kendime söylüyorum, sonra size söylüyorum. Bak bu lafımı unutmayın. Onların baş koyduğu bu davaya biz bir taş koyamazsak onlarla aynı cenneti Allah'tan hangi yüzle isteyeceğiz ya? Allah'ım Hazreti Ömer'le beni cennette beraber komşu eyle de derken, bu duayı ederken yani hiç mi yüzümüz kızarmayacak? Hiç mi utanmayacağız? Düşünmek lazım kardeşim. Yine söylüyorum. Bu din sadece hocalara inmedi kardeşim. Tamam, ben bir hoca olarak acizane vazifemi yapmaya çalışıyorum. Bak yapıyorum demiyorum. Belki daha çok konuşmamız lazım. Daha çok insana ulaşmamız lazım. Şimdilik gücümüz bu kadar yetiyor, bu kadar. Siz de konuşun kardeşim. Savunun kardeşim. Ehl-i sünnet hocaların videolarını paylaşın. Korkmayın. Yarın mahşer meydanına çıktığım zaman Allah bana ne diyecek? Peygamberin şefaatini dilendiğim zaman, talep ettiğim zaman Peygamber aleyhisselam bu davayı bana açarsa, bana sahip çıkmadın, benim davamı savunmadın, konuşmadın derse verecek cevabınız var mı acaba? Yani sizi nefsinizle baş başa bırakıyorum. Şapkayı önümüze koyup bir düşünelim yani.